Tam 50 yıl bir hayal kuruldu Elazığ'da ve o hayal bugün binlerce hayalin gerçeğe dönüştüğü bir kampüs. Fırat Üniversitesi. Yarım asırdır bilimin, aklın ve yeniliğin adı. Dersliklerde doğan fikirler, laboratuvarlarda yazılan gelecekler, sahneye çıkan yetenekler ve yollara düşen umutlar. Her mezunuyla büyüyen, her başarısıyla daha da güçlenen bir çınar. Bu sadece bir yıl dönümü değil. Bu emeğin, kararlılığın ve inancın kutlaması. 50 yıldır hep ileri, 50 yıldır hep daha iyisi için. Fırat Üniversitesi, gururla geçmiş, cesaretle gelecek.